İkinci konuyu Mehmet'le ilgili konuşabileceğimiz bu kadar.
Gönderiyorum. Avrupa'da bir garip salgın. Dans vebası.
1518.
Evet.
Evet, Fransa'da oldu. Tülay abla, <laughs> Tofiye. Çıkıyor bir gün kendi kendine. Front, neyse ben söyleyemem. Tülay abla, ben Tülay abla diyeceğim ama herkes böyle bizim. Tülay abla bir gün çıkıyor böyle Strasbourg'da, Fransa'da köyün meydanında başlıyor dans etmeye. Ya insanlar önce bir garipsiyor diyor ya bu ne yapıyor falan, müzik de yok, cart curt. Ondan sonra bir anda bir daha katılıyor, iki kişi katılıyor, üç kişi katılıyor derken bunlar başlıyorlar dans etmeye. Böyle 400 kişi dans ediyorlar. Şimdi bizim ülkemizde böyle bir şey olsa hemen ikinci dakikada, beşinci dakikada kolluk kuvvetleri gelir alır bunu, atar arabaya, akıl hastanesine doğru yola çıkartır. Bu arkadaşların ülkesindeki yönetim ne yapıyor? Adamlara konser salonu, konser organizasyonu yapıyor.
Evet, orkestralar falan geliyor.
<laughs> Orkestralar falan getiriyor. Bunlar 400 kişi dans etmeye başlıyorlar. Dans ederken kalp krizi geçirenler, ölenler yorgunluktan, dayanamayanlar falan filan oluyor.
Hiç durdurak da olmamış.
Durdu evet, bir iki haftaya yakın bu salgın sürüyor ama ortadan kaybolup gidiyor. Şöyle bir şey var. O zamanlar biliyorsun büyük buhrandaydı Avrupa ülkeleri. Kıtlıktan